Mehmet Hoca canlı şey
O da mikrofonla ilgili yazmış. Mustafa da yazmış. Onları okuduk hocam.
Tamam.
Tamam.
Gördüyseniz
Mustafa, sende mikrofon sorunu var mı?
Hocam bende şu an yok. Benim sesim de geliyor sanırım, değil mi?
Ha, tamam. Az önce teknik bir şey yaşadık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada şey yapmıştık biz.
Tamam.
İki kişilik grup oluşturmuştuk. Bir kişi bıraktı. Yılmaz mı bıraktı?
Evet hocam, Yılmaz Hoca bırakmış.
Bir saniye. Şu ders çalışma gruplarını bir düzenlemeyi açayım. O zaman ders çalışma gruplarını tıklayalım. Şöyle.
Hocam bu sırada ben bir şey sorsam. Bu ders kaydını nereye ekliyorsunuz? Ben baktım da göremedim.
Henüz eklemedim. Bu hafta paylaşacağım inşallah.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Şimdi katılımcılarımıza bir Özlem el kaldırmış. Evet Özlem, sendeyiz.
Hocam ben de şeyi soracaktım ya, biz bu araştırma konusu yani iki kişi olmak zorunda mıyız? Hani tek kişi yapabilir miyiz acaba?
Özlem değil, zorundayız ve değiliz.
Çünkü...
Sen değilsin, niye değilsin? Arkadaşlar onun da izahını yapayım. Özlem'le biz beraber çalışıyoruz. Bu ders kapsamında bir tez konusu düşünüyor. Dolayısıyla istisnai bir durum teşkil ediyor. Sen tek devam edeceksin Özlem galiba.
Hı hı, tamam, teşekkür ederim.
Evet. Şimdi Adem'le Servet, var mı bir sıkıntı? Beraber çalışmaya devam değil mi?
Devam hocam, bir sıkıntı yok.
Aynen hocam. Olur hocam.
Tamam. Şimdi bir soralım arkadaşlara hızlı hızlı. Fatma, beni duyuyor musun? Fatma.
Duyuyorum hocam.
Fatma sen alanın neydi?
Böte.
Neredesin şu an? Milli Eğitim'de falan mı?
Şu an yok.
Bir mesleklerinizi hızla söylerseniz ona göre arkadaşlar katılımcı grubunuz uyuyorsa birlikte grup yapın.
Şu an MEP'te değilim hocam.
Anladım. Tamam. Önce bir yazalım Fatma seni buraya da.
Tamam.
Peki herhangi bir öğretmenlik durumu var mı Fatma şu an?
Hayır hocam, şu an yok. KPSS çalışıyorum.
Tamam.
Zaten ben Atatürk Üniversitesi mezunuyum. 2020 mezunuyum. Sizin öğrencinizim hatta. Belki hatırlarsınız ama.
Evet, evet Fatma. Daha yeni olmuş. Bayağı çok fazla geçmemiş mezun olalı.
Evet. 2020 mezunuyum.
Hakan, beni duyuyor musun?
Duyuyorum hocam. Sesim geliyor mu?
Hakan sen bir kısaca bahset.
Hocam ben lisansım okul öncesi öğretmenliği, yüksek lisansım BÖTE. Ankara Üniversitesi'nden mezunum 2019 yılında. Şu an KPSS'ye çalışıyorum. Bir de özel bir şirkette, yani öğretmenlik alanında değil de başka bir alanda çalışıyorum.
Hı hı. Tamam, tamam. Bir not alalım bunları da. Adem'in grubu belli zaten. Gizem,
Ben matematik öğretmeniyim. Erzurum'da bir okulda öğretmenlik yapmaktayım. Ötede yüksek lisans yapıyorum.
şu an ortadaki cümleyi duymadım. Öğretmenliğe devam ediyor musun Gizem?
Çalışıyorum. Evet, MEB'de çalışıyorum. Yani Erzurum, Hınıs, Erence Köyü'nde matematik öğretmeniyim.
Ortaokulda mı?
Ortaokuldayım.
Şöyle bir not alayım da bunları. Yakın olanları beraber çalıştırmayı düşünüyorum. O yüzden bunları soruyorum arkadaşlar. Hakan'ı sorduk. Adem, Fatma, Gizem, Hülya.
Evet hocam.
Hülya sen ne yapıyorsun? Alanım ve şu an ne yapıyorsun onu bir söyle.
Hocam bilgisayar öğretmenliği mezunuyum. Şu an Atatürk Meslek Lisesi'nde bilgisayar öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Lise grubu yani.
Evet, lise. Hı hı.
Tamam.
Açık ve uzaktan öğrenme biriminde yüksek lisans.
Tamam. Tamam. Şimdi Hülya da tamam. Kevser?
Hocam ben sınıf öğretmeniyim. Birleştirilmiş sınıf okutuyorum. İlk gruba üçleme şansımız olursa oradaki arkadaşlarla tanışıyorum. Benim için daha iyi olur. Ama yoksa da sınıfçı bir arkadaşla eşleşebilirim.
Kevser bir yazalım. İlk öğretimdesin değil mi şu an?
Evet. Birleştirilmiş.
Birleştirilmiş sınıf diye özellikle
Hı hı, tamam. İlk öğretim birleştirilmiş.
belirtmek.
Mehmet sen mesajla yaz bu sorulara yanıtımızı hızla. <laughs> Sen ne yapamayacağım diyorsun he? Muhtemelen kalacağım. O zaman doğru diyor Mehmet. Kimseyi yakmıyor. Sen sadece not alayım bir. Kimseyi de yakmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mustafa sen söyle hızla.
Hocam ben Bitlis'teyim. Matematik öğretmeniyim. Ortaokulda çalışıyorum.
Tamam. Az önce Gizem sen de mi matematikçisin?
Evet hocam, ben de matematik öğretmeniyim.
İkiniz bir birlikte çalışır mısınız?
Olur.
Olur, benim için sıkıntı yok hocam.
Olur, benim için de sıkıntı yok.
O zaman Gizem ve Mustafa birlikte çalışsın. Mustafa, Rahmi, Coşkun. Olur mu Yusuf Hocam?
Olur hocam, aynı branş olduğu için daha orijinal bir şey çıkabilir.
Tamam, tamam.
Matematik dersine yönelik bir şeyler yapar hocalarımız.
He he. Pınar sen ne yapıyordun bir hızla onu hatırlat.
Hocam ben de Bayburt'ta bir köyde çalışıyorum. Sınıf öğretmeniyim ama ben birleştirilmiş sınıf okutmuyorum. Dördüncü sınıfları okutuyorum.
Öğretim. Sen şeyle çalışır mısın? Kevser'le.
Olur hocam, eğer isterse uygundur benim için.
Kevser akışı bozmamak adına 3 kişi olmasanız daha iyi.
Olur. Tamam hocam, problem değil. Sınıfçı olursa daha iyi uyum sağlarız diye düşünüyorum ben de.
Yusuf Hocam uygun mudur?
Tabii hocam, neden? Tabii ki.
İkiniz de bir grup olun.
Tamam hocam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi kim kaldı başka? Sormadığım var mı şu an? Hakan'la Fatma siz böteciydiniz değil mi?
Aynen hocam, yüksek lisans alanım böte.
Evet hocam.
Birlikte çalışır mısınız?
Hocam uygunsa olur hocam.
Olur.
Heh, tamam.
Benim için.
Yusuf Hocam uygun mudur?
Tabii hocam, tabii. Yeter ki arkadaşlar çalışabilsin.
Şimdi Hülya kaldı.
Ders alıp da bugünkü derse gelmeyen birisi var mı peki hocam?
Hocam muhtemel bu arkadaşlar harici gelen olmayacaktır diye düşünüyorum artık. Yani.
Bu üçüncü hafta genelde sanki katılımcılar netleşti gibi hocam. Ha?
Evet, evet. O zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ama işte Kevser diyecek ki o zaman beni niye kabul etmedin? Kevser itiraz etmezse Hülya'yı da Fatma ve Hakan'ın grubuna dahil etmeyi düşünüyorum. Kevser'e şu an izahını yapıyorum. Niye?
Fatma ve Hakan'ın şu an çalışma esnasında uygulama yapmak için ulaşabileceği bir kitle yok. Hülya ile odaklı çalışırlarsa bu sorun çözülmüş olur diye öyle bir şey öneriyorum.
Evet.
Kevser itiraz etmezse.
Yok hocam, nasıl uygunsa, nasıl uygun görüyorsunuz.
Etmez etmez.
Yani maksadım gıcıklık değil de daha makul bir yol bulmaya çalışıyorum.
Doğru.
Yok estağfurullah hocam, nasıl uygunsa öyle olsun.
Yo,
Hülya uyar mı sana?
iyi oldu bence.
Evet hocam, uygundur.
Tamam. Yusuf Hocam uygun mudur acaba?
Uygun hocam. Yani yüksek lisans yaparken biz o konuda çok problem yaşıyorduk.
Evet.
Fatma ve Hakan için de iyi olacaktır. Veriye ulaşmaları çünkü zor diğer türlü.
Evet. Evet. Fatma ve Hakan olur mu?
Uygundur hocam, hatta çok daha iyi olur.
Uygun hocam benim için.
Tamam. Gruplarımız da belli artık. O zaman arkadaşlar bunu şöyle kaydet ve göster diyorum. Hayırlı olsun herkese. Gelen olur yine tek tük. O zaman onlara bakacağız. Şu ders çalışma gruplarını tıkladığınızda gruplar geliyor. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar çok sohbet alanına bir bakayım. Mehmet mesai, iki çocuk, TÜBİTAK 1001, 22 var da var. Şöyle söyleyeyim Mehmet, İnşallah yaparsın ama yani yine bizim maksadımız gıcıklık değil. İnşallah kalmazsın ama dersin gereklilikleri de olmazsa bizim de elimizden çok fazla bir şey gelmiyor. Ne yazık ki.
Evet.
Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey var mı? Bugünü bitireceğim. Hayırlısı olsun Mehmet. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Grup var mı diye sordum. Ha, WhatsApp grubu.
WhatsApp grubu. Ya arkadaşlar ben şu an yoğunluktan ilgilenemiyorum da bir kişi WhatsApp grubu kurup benle Yusuf Hoca'yı alsa çok fazla hayra geçmiş olur. Çünkü direkt oradan hızla iletişim olur. Sorularınızı sorarsınız.
Hocam grup mesaj kısmına link atıyorlardı ama o şekilde yapabiliriz.
Heh.
Hemen oradan direkt katılım sağlar herkes.
Nasıl oluyordu o? Şöyle bir bakayım WhatsApp'a.
Ya diğer derslerde yaptılar ama ben hiç kendim yapmadım. Direkt linkini atıyorlar, gruba katılıyorlar.
Yeni grup.
Katılım linki de oluşturuluyor ya hocam.
He, doğru, öyle bir şey vardı değil mi?
<clears throat>
O zaman şöyle. Ben WhatsApp grubunu oluşturup linkini OBS'ye atarım. Sizden de size de SMS'le de gönderirim. Tamam.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Tamamdır hocam.
Yusuf Hocam, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok hocam. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Bir de arkadaşlar artık siz de biraz bıkmış olabilirsiniz.
Saygılar, sevgiler.
Bismillah oyuna başlıyoruz haftaya. Onu da belirteyim. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar, bir şey daha aklıma gelen. Ramazan geliyor. Ramazan'a kadar bu saatte devam edeceğiz de Ramazan'da bunu değiştirmemiz lazım. Haberiniz olsun. Onu da sonra görüşürüz.
Tamam hocam.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar. Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam, sağ olun.
İyi akşamlar. Hayırlı akşamlar Mehmet.
Bu linkle katılmak için ben bir grup oluşturdum ama göremedim ya. Neyse hocam.
Beni ekledin.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Öyle bir şey yok mu?
Ben ekledim. Ben göremedim.
Heh.
Biraz kurcalayacağım. Sonra bakarız hocam.
O link bana gelirse ben de arkadaşlara hızla iletirim. Hocam.
Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.